Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu videomda son zamanlarda yaptığım birkaç tane alışverişi göstereceğim. Daha doğrusu yani şöyle bir şey olacak bu. Makyaj ve bakım koleksiyonuma son zamanlarda eklenenler gibi bir şey olacak yani. Şimdi başlıyorum arkadaşlar. Biraz ürünlerden de bahsedeceğim ve bazılarını da swatchlayacağız. Bu alışverişte yaklaşık bir 5000 lira harcadım. Ve sadece gösteremeyeceğim bir tane ürün var. Onun kargosu gelmedi. Onun dışında hepsi burada. Arkadaşlar ilk bununla başlamak istiyorum. Kutusunu şöyle göstereyim. Böyle bir siyah nokta maskesi. İçinden çıkan kutusu şu şekilde. Bulunduğunuz iklime göre sıvı veya katı formda gönderilebiliyormuş. Bana gelen şey sıvı formdaydı. Bir saniye. Ben sadece bunu sipariş etmiştim. Fakat bana şöyle bir şey gönderdiler. Bunun fiyatı arkadaşlar 600 TL idi. Sitelerinde bu güneş kremi de satılıyor. Bunun fiyatı 200 liraymış. Yani yaklaşık olarak 400 liraya geldi gibi oldu. Henüz denemedim güneş kremlerini. Jelatini falan duruyor. Nasıl bir yapısı var bilmiyorum. Bunu sürmek için de şu şekilde bir spatula göndermişler. Ama ben bununla hiç rahat uygulayamadım ürünü. Benim bir tane far fırçam vardı ve böyle hiç rahat kullanamıyordum onu da. Çok sert, hani hiç rahat bir karıştırma yapmıyordu. Ben onunla uygulamayı tercih ettim. Yani şöyle söyleyeyim. Ben BİM'in burun bantları çok iyi diyordum ya, hani halt etmiş. O derece. Işığımız niye yok? Işık değişti mi arkadaşlar? Işığı açmayı unutmuşum. <laughs> Onu açtım şimdi. 2 gündür gündemimizde dediğim gibi bu var. Babam, teyzem, ben, bana 2 tur falan zaten yani. Çıkan şeylere inanamıyorum ve böyle ekranın her yerine koyacağım onları. Videosunu çektim. İşte ne bileyim fotoğrafları flash patlatarak falan çektim böyle. Deli gibi evdeki gündemim son zamanlarda bu maske. İnanılmaz bir tutuculuğu ve inanılmaz bir temizleme özelliği var. 2 gündür şuralarıma, şu burnuma, yani alnıma bile yaptım aslında. Çünkü son zamanlarda hani böyle sıcaktan şey olursunuz ya, isilik gibi falan böyle benek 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 siyah bir şeyleriniz olur. O tarz bir şeyim vardı. Çene bölgeme yaptım. Nasıl diyeyim size? Cilt bakımına gitsem çıkarılabilecek tüm siyah noktaları çıkarttı. O şekilde söyleyebilirim. Genelde burun ve çene bölgesi için tavsiye ediliyormuş ama ben ürünün hakkını aldım tabii ki. Sonra bir de şunu anlatayım. Bu kargo bu şekilde geldi dedim ya. Bunun sonrasında çok memnun kalınca yorumlarına girdim. Baktım yorumlarında da hani çok fazla övülmüş ve genelde stok sorunu olduğu söylenmiş. O yüzden bir tane daha sipariş verdim.
Onu sürüyorsunuz arkadaşlar. Üzerine de kendi kağıdını yapıştırıyorsunuz. Kağıtları inanılmaz ince kağıtlar. Hani şu şekilde kağıtlar. Ben de şunu gözlemledim. Ürün inanılmaz yavaş ilerliyor. Yani bir sürü uyguluyorum mesela, çok az hani şey yapıyor seviyesi. Küçük bir ürün olmasına rağmen çok bereketli. Ben de bununla kağıtların hani çok başa baş gelmeyeceğini düşündüm. Ayrıca kağıdı da satılıyordu. Hem bir şişe maske hem de ayrıca bir de kağıt sipariş ettim. Onlar gelmişler. Bugün teslim alacağım. Sonrasında Flormar'ın şöyle bir kahverengi eyeliner'ını da aldım. Bunu elimde göstereyim arkadaşlar. Güzel bir eyeliner. Umarım bende de güzel olur. Denemedim bugün. Sonrasında L'Oreal Paris'in şöyle alttan bu cilde parlaklık veren şeyi var ya, ondan aldım. Türkiye'ye tekrar geri gelmiş, öyle yazıyordu yorumlarda. Makyajımın altında bu var. Nasıl görünüyor bilmiyorum ama şöyle hafif parlaklık seziyor musunuz? Bakın şuralarda. Bence çok sağlıklı gösteriyor cildi. Yani şu anki görüntüye baktığımda ben sağlıklı bir cilt görüntüsü şey yapıyorum ama sadece şuralarımda belli oluyor mu bilmiyorum. Biraz cildim bozuldu. Ama verdiği parlaklık hissi bence çok güzel. Ben memnun kaldım. Yazları bayağı iyi gidecek bir ürün. Kışın nasıl durur bilmiyorum. Bu neymiş? 902 Light Glow. Şu şekilde göstereyim. Bundan memnun kaldım. Yani şu anki görüntümü beğendim, öyle söyleyebilirim. Bunu aldım. Ben hem bu alüminyum içeriği var mı yok mu bunlara dikkat ediyorum demiştim. Yani koltuk altı bölgemiz meme bölgesine yakın bir alan olduğu için ve meme kanseri riski taşıdığımız için genelde içeriğinin temiz olmasına tercih ediyordum ve bu rolon başlıklılardan kullanıyordum bir tane Selenes'in. Ama arkadaşlar çok şey gelmeye başladı. Steril gelmemeye başladı. Hani zaten bu tekrar deodorant tipindekilere geçeceğimi söylemiştim. O yüzden bunu almayı tercih ettim. Kokusu da güzel. Spora falan giderken götürüyorum. Eğer biliyorsunuz pilatese başladım. İkinci ayımı tamamladım. Devam ediyorum şu anda. Sonrasında Pastel'in şu aldığından aldım. Ben bunu almamak için çok direniyordum arkadaşlar, tamam mı? Bayağı bir direniyordum yani. Övüldüğünü ve çok güzel durduğunu ve bu sağlıklı böyle parıl parıl alttan parıltılı bir şey verdiğini biliyordum. Ama ya aldığım da var diye aslında direniyordum. <laughs> Birazcık hani Project Pan falan da yapıyorum ya böyle. Almamaya çalışıyordum. Arkadaşım geldi hafta sonu. Ona da bir video belki paylaşırım, bilmiyorum.
Onda vardı ve o benden daha esmer. Şöyle alttan o böyle sağlıklı parıltı, hani o kadar güzel ki suratını yavaş yavaş çevirdikçe görünen böyle sağlıklı bir şey vardı. Artık dayanamadım, aldım ben de. Rengi şu şekilde. Bu 41 numarası arkadaşlar. Arkasını da şu şekilde göstereyim. Üzerinde jelatin var şu an, hani rengi biraz yanıltmasın. Pembemsi tonlarda. Bunu daha açmadım. Şimdi son 5 ürünüm var ama bunlardan 3 tane şey sadece alışveriş. Diğer ikisini teyzem verdi. Arkadaşlar, Kiko'nun o meşhur gloss'unu yine dayanamadım, aldım. Ama niye aldım? Ben bunun da çok övüldüğünü biliyordum ama en popüler 3 tane rengi var ya bunun. Hangisinin bana gideceğini bilmiyordum. Çünkü bir tanesi daha böyle kahverengi tonlarda kalıyordu ve kahve tonlarını çok yazın kullanmıyorum. Hani biraz daha şey böyle kışlık ya. Ve benim Golden Rose'un bir tane kahverengi ruju var, bitirmeye çalıştım. O yüzden kahveli tonlu bir şey olsun istemiyordum. Arkadaşım da yine bundan vardı. Doğru numarasını tercih edebildim. Bu 35 numarası. Bunu da şimdi deneyelim. Görünüyor mu? Şu sağlıklı ve parıltılı pembelik. Yani benim anlatmaya çalıştığım. Çok güzel şeyi. Bu da bu şekilde bir alışverişimde. Ama yine de şöyle bir söz verdim arkadaşlar kendime. Note'un şu an devam ettiğim gloss'u var. O bitmeden buna geçmeyeceğim. Kendime de böyle katı kurallar koyuyorum. Şimdi MAC'in bir rujunu aldım. Şöyle göstereyim. Rengi bu şekilde. Bunu nerede yapalım? Şu şekilde yazın çok iyi gidecek. Pembemsi bir tonu var. Ben bunu da sevdim. Diğer MAC rujumuz tabii ki Velvet Teddy. <laughs> Arkadaşlar, ben Flormar'ın bir rujunu bitirmiştim Project Pan'de ve onu bitirdiğimde şey demiştim. Bunu bitirirsem kendime hani biraz daha iyi bir ruj alma hakkı veriyorum filan demiştim. Biraz sayı olarak 1 değil 3'e çıktık ama neyse. Ya çok sağlıklı duruyor o görüntüm. Çok sevdim cildim şu an görüntüsünü. Diğer rujumuzun rengi de bu şekilde arkadaşlar. Bu ona göre bir tık daha kahveli kalan bir ruj. Ama böyle boğucu bir kış kahvesi değil. Şimdi bunu deneyeceğim.
Arkadaşlar şu şekilde. Ben bundan sonra hayatıma bununla devam ediyorum. Bu ve ben. Artık bundan sonra ayrılmaz bir ikiliyiz. Bu benim mütemmim cüzüm arkadaşlar. Eğer mütemmim cüz ne demek derseniz bütünleyici <laughs> parça demek. Baksanıza ne kadar doğal ya. Dudağımda hem bir şey yokmuş gibi hem de hani böyleymişim gibi yani. Bakımlı gibi filan. Çok ilginç bir ruj. Bir de bunu süren herkesin herkesle uyduğunu söylüyorlar zaten bu rengi. Ben de çok sevdim. Ben artık hayatıma bununla devam edeceğim dediğim gibi. Ve böyle şey, hani biz şey yaparız ya. Şöyle yaparız biz kızlar. Alttan alta bana o kadar bakım yapıyor ve o kadar nemlendirici bir şey veriyor ki inanılmaz yani. Yapıları gerçekten çok güzel. Son kez renklerini şu şekilde göstereyim. Şimdi son iki tane ürünüm var arkadaşlar. Bunu da biz yazın bir Yves Rocher alışveriş yapmıştık teyzemle. O zaman vermişlerdi bunu. Şu şekilde vücut için kullanılıyor. Bu da yani bu hani parayla alınmış bir şey değil ama bu da koleksiyonumuza eklendi yani artık. Bir de şöyle bir tonik var. Bunu teyzem almış ama kendisi kullanmıyor. Şu an şurada. Bilmiyorum görünür mü sizde? Sallanma görebiliyor musunuz acaba? Tam şurada arkadaşlar. Bunu da bana verdi. Bu da şimdi koleksiyonumuza dahil oldu. Son, yani elime sığmaz ama şu şekilde parça parça göstereyim. 3 ruj, bir allık, 2 tane bunlar. Bu maskeden bir sipariş daha var. 2 maske, bir eyeliner, bir güneş kremi, bir tane şöyle ten ürünü, bir de deodorantımız dahil oldu. Son alışverişlerim bu şekilde arkadaşlar. Makyajım da bugün bu şekilde. Turuncu üzerimle uyumlu. Bu şekilde. Umarım keyifli izlediğiniz bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni tıklamayı, eğer videolarımın <laughs> devamından haberdar olmak isterseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.